Herkes Finlandiya Göçmenlik Bürosu'nun raporuyla ilgili fikrimi soruyor. Neden bu konuyla ilgili bir şey yazmadığımı, söylemediğimi merak ediliyor haklı olarak. Biliyorsunuz 14 Ağustos'ta açıklanan rapora göre Türkiye'deki gözaltı merkezlerinde ve cezaevlerinde 12 kadının cinsel işkenceye maruz kaldığı, yani 12 kadına tecavüz edildiği iddia edildi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yıllardır insan hakları ihlalleri, özellikle KHK'lılara yapılan hukuksuzluklarla ilgili haberler yazmaya çalışıyorum biliyorsunuz. Yaptığım her görüşmeden sonra vardığım kanaat şu oldu. OHAL dönemi, özellikle 2016 ve 2018 yılları arası çok karanlık. Ortaya çıkmayan, çıkamayan çok olay var. Mağdurlar istemediği için benim de yazamadığım işkence ve ölüm vakaları oldu. Kalbimden çok geçmiştir. Kim bilir daha bilinmeyen neler var diye. Dolayısıyla cinsel işkenceye maruz kalan kadınlar olduğunu hep duydum. Yıllardır bu olayın peşindeyim. Yani böyle bir olaya benim ilgilenmemem mümkün değil. Ancak yani bu kadınlar kim? Başlarına tam olarak nerede ne geldi? Bugüne kadar bununla ilgili somut bir vakaya ulaşamadım. Bana ulaşan da olmadı. Tabii ki bunu anlıyorum. Çünkü insanlar başlarına gelen diğer hak ihlallerini bile anlatmakta zorlanıyor, biliyorum. Mesela 15 Temmuz'dan sonra Ankara Emniyeti'nin civarında biliyorsunuz bir spor salonunu gözaltı merkezi haline getirdiler ve burada birçok insana cinsel işkence yapıldı. Aralarında kadın askerlerin de olduğunu biliyorum. Bir kadın askerden çok bahsedildi. Cinsel işkenceye maruz kaldığı, hamile kaldığı ve kürtaj olduğu söylendi. Bu kadının kim olduğunu öğrendim. Şu anda kendisi cezaevinde. Başına gelen bu olayla ilgili tabii ki resmi olarak şimdiye kadar bir başvuru yapamamış. Ailesiyle ilgili de çekinceleri var. Birkaç gün önce de yine cinsel işkenceye maruz kalan danışanları olan bir psikologla görüştüm. Kendisi Türkiye'de yaşıyor. O da sürecin mağdurlarından biri. Adının zikredilmesini istemediği için burada bahsedemiyorum. Psikolog bana cinsel işkence gören, tecavüze uğrayan 9-10 civarında danışanın olduğunu, bunlardan bazılarının hamile kaldığını, bir tanesinde çocuk, dünyaya gelen çocuğu büyüttüğünü söyledi. Psikoloğa kadınların profillerini sordum. Yani işte eğitim durumları, yaşları, işte yaşam tarzları, bunlarla ilgili bazı bilgiler sordum. Bana kendi halinde mazbut yaşayan insanlar olduğunu, daha 30 yaşına varmamış genç kadınlar olduğunu söyledi ve tabii ki Gülen Hareketi soruşturmaları kapsamında gözaltına alınan kadınlardı hepsi.
Yani kimlikleriyle ilgili daha açık bilgi vermem gerekirse hepsi mütedeyyin, başörtülü bir kadınlardı. Benim gibi hepsi böyle başörtülü kadınlar olduğunu söyledi. Psikolog başka bilgiler de verdi ancak onları şimdi söylemiyorum. Bu kadarını söylemekle yetiniyorum. Şimdi tabii bunları anlatan bir psikolog olduğu için bana söyleyecek bir söz kalmıyor. Çünkü onun elinde somut vakalar var, görüştüğü somut insanlar var. Bunu bir onur meselesi olarak görüp bana anlatan psikoloğa da buradan ayrıca teşekkür ederim. Bundan sonra tek istediğim benim bu kadınlara ulaşmak ve yaşadıklarını kendilerinden dinlemek. Yani isim, cisim hiçbir şey belirtmeden tabii ki bunu yapmak istiyorum. Amacım kimsenin kimliğini açıklamak değil. Ama şunu da biliyorum ki cinsel işkenceye maruz kalan kadınların öncelikle yaşadıklarını benzer süreçleri tecrübe etmiş, benzer süreçleri yaşamış kadınlarla görüşen uzmanlara bunları anlatmaları. Öncelikle o uzmanlarla görüşmeleri gerekir. Çünkü bu olay hepimiz için, insanlık ve kadınlık için bir onur meselesi. İstanbul'da yaşayan Rumlara karşı 6-7 Eylül 1955'te yapılan olayları hatırlarsınız. Bugün de yıl dönümü. O dönemde Rumların sadece evleri, iş yerleri yakılıp yıkılıp yağmalanmadı. Malları gasp edilmedi. Çocuklarına ve kadınlarına da cinsel işkenceye maruz kaldı. Onlar da tecavüze uğradı. O döneme ait fotoğraflar çeken Patrikhane fotoğrafçısının tanıklığına göre 200 kadın ve çocuk cinsel işkenceye maruz kaldı. Bazı kaynaklara göre kadınların sayısının 400 olduğu ifade ediliyor. 60 Hristiyan kadının da İstanbul'daki Balıklı Rum Hastanesi'nde tedavi görmüş. Bunlar biliniyor, kaynaklarda var olan bilgiler. Yine aynı şekilde 1995'teki Sırp Bosna Savaşı'nda Sırp askerlerin cinsel saldırısına, cinsel işkencesine maruz kalan Bosnalı kadınların varlığını artık tüm dünya biliyor. O dönemde de kadınlar hamile kalıyor. Bazıları çocuklarını doğurdu, bazıları doğan çocukları kendileri kabullenip yetiştirdiler. Bazıları da işte o sırf bu çocuklar için hazırlanan, açılan yetimhaneye verdiler. Yani evet, ben de duyduğumda çok şok olmuştum. Bosna'da tecavüz sonucu dünyaya gelen çocukların kaldığı bir yetimhane var. Yani hem Rum kadınlar hem de Bosnalı kadınlar tabii ki onlar da bunları uzun yıllar anlatamadılar. Çünkü bunlar maalesef konuşulması zor gerçekler, anlatılması yani çok zor gerçekler. Bunları biliyorum. Kendime hep şu soruyu sordum. Senin başına gelse ne yapardın? Susar mıydın, korkar mıydın, çekinir miydin? Yani bu soruyu kendime defalarca gerçekten sordum ve içimden hep güçlü bir ses hayır dedi. Yani ne olursa olsun her şeye rağmen mücadele ederdim. Yani bunun yöntemi nasıl olur bu tartışılabilir ama hiçbir şey yapmadan duracağımı hiç zannetmiyorum. Öte yandan şunun da farkındayım. Yani tecavüze uğrayan bir kadının duygu dünyası, hatta kendisi tamamen değişir. Yani ben şu anda hayır ben susmazdım desem de içimden belki de susardım.
O yüzden şu anda susmayı tercih edenlere susmayın, konuşun demeye hakkım bile olmadığını biliyorum. Düşünün yani çocukken tacize uğrayanlar bile yaşadıklarını yıllarca anne babalarına, akrabalarına anlatamıyorlar. Hatta kendilerine bile itiraf edemiyorlar. Yani kendine bile itiraf edemediğin bir olayı başkalarına anlatmanın dayanılmaz böyle ağırlığının, acısının farkındayım. Buna emin olabilirsiniz. Peki ne yapacağız? Yani göğsümüzün ortasına oturmuş böyle bir gerçek varken yani hiçbir şey olmamış gibi yaşamaya devam mı edeceğiz? Ne yapacağız? Yani nasıl yapalım bilmiyorum. Hep birlikte karar verelim. Lütfen bana yazın. Nasıl yapalım, nasıl yol alalım? Birlikte karar verelim. Geri dönüşlerinizi de mutlaka bekliyorum.